Efendim yine çok hızlı geçen bir hafta oldu. Haftanın çok önemli ekonomik verileri vardı. Bu ekonomik verilerin hepsini değerlendirebiliriz. Ama cuma günü bıraktığımız yerden tekrar devam edelim derken, yani acaba enflasyon gerçekte ve yüksek geldiğinde Merkez Bankası faiz arttırır mı, arttırmalı mı noktasına gelmeden önce bu sabah önemli gelişmeler oldu. Finansal piyasalarda özellikle Türkiye'de borsa tarafında ya da dolar T L'de Merkez Bankası'nın faiz arttırımının ardından bir miktar iyileşme oldu. Ama yeterince bir türlü olamıyor. Onun nedenlerini, niçinlerini konuşacağız. Atilla Yeşilada'ya merhaba, hoş geldiniz diyelim ve ardından da piyasa, yani acaba on on bir Aralık'ı Avrupa Birliği zirvesini mi yoksa Biden'ın göreve gelmesiyle birlikte Ocak'ta olabilecekleri mi fiyatlıyor diyoruz ve bu konudaki sıcak bir haber var, onu takip ediyoruz. Sözü size bırakayım.
Efendim çok teşekkür ederim. En sonundan başlayalım. Sıcak haber, e, Amerikan Kongresi savunma harcamaları yasasına Türkiye CAATSA yaptırımları uygulanması konusunda bir madde ekledi. Bu şimdi Trump'ın önüne gidecek. Veto eder mi etmez mi bilemem, Trump'ın kafasından ne geçer. Ama e, muhtemelen eğer yasayı onaylarsa CAATSA menüsünden en hafif yaptırımları seçer. Çünkü Sayın Erdoğan'la güzel bir dostluğu var. E, bizim için iyi senaryo bu olur aslında. Eğer veto ederse Biden'ın önüne gider yasa. Ee, orada işler karışır. Şimdilik orada bırakalım ama çok ciddi bir e, yaptırım tehdidi var. Yani bir yaptırım gelecek bize iki ay içinde. Hafif mi ağır mı tartışıyoruz. Ee, bunun yanında iki noktaya daha değinmek lazım. Avrupa Birliği zirvesinden çok bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Ama dün Avrupa Konseyi, bizim de üye olduğumuz, bütün Avrupa ülkelerinin üye olduğu konseyin Bakanlar Komitesi Osman Kavala'nın derhal serbest bırakılmasını istedi. Eğer bu karara uymazsak e, Avrupa Konseyi'nden dışlanabiliriz ya da e, üyeliğimiz askıya alınabilir. Bu da psikolojik bir şok olur Türkiye açısından. Bütün bunların tabii ki e, piyasalarda bir tepki yarattığı kesin. Ama bence yabancılar yeteri kadar Türkiye'ye para sokuyor. İşte geçen hafta Perşembe günkü verileri gördük. Swap piyasasından da geliyor. Bence sorun yerleşikler. Yani dün ENAG grubu, değerli hocalarımız Profesör Veysel Ulusoy ve çalışma arkadaşları özel enflasyon endeksi yayınladılar. Orada aylık enflasyon üç virgül kırk üç gözüküyor. Öyledir değildir. Bunu tartışmıyorum. Bir ülkede özel enflasyon enfle-, endeksi çıkması o ülkede resmi rakamların artık halkın geniş kesimi tarafından ciddiye alınmadığı ya da sorgulandığı anlamına gelir. Bence de sorun bu. Biraz önce faizlere baktım. Hala e, brüt faizler T L mevduatta on dört on dört buçuk civarında. Hani belki çok parası olan biraz daha yüksek alıyordur ama resmi enflasyon on dördü aşmış.
Gayri resmisi belki on beş on altıyı da aştı. E millet aptal değil. Yani dolarlarını bozmuyor. Bir de dikkat edelim. Kasım dış ticaret rakamlarında dış ticaret açığını yaratan altın ithalatı. yirmi dört milyar dolar altın ithal etmişiz Artunç kardeşim ve sevgili K. Senin ismini vermeyeyim. Sen bir aile insanısın. Bizim gibi değilsin.
Android.
<laughs> Evet, yapay zekamız.
<laughs>
Ee, yani ilk önce bu güven sorununun halledilmesi gerekiyor.
Yapay zeka.
Ee, bunun için de bence TÜİK'in çıkıp bir açıklama yapması veyahut onlara talimat verilmesi gerekir. İkincisi, belki ilerleyen dakikalarda konuşuruz. Bu faiz yetmeyecek. Yani Sayın Naci Ağbal hakikaten e, ateşten bir top devraldı.
Hmm.
E, ben T C M B'nin ay sonunda yapacağı toplantıda en az üç yüz puan faiz arttırması gerektiğini, aksi halde T L'de istikrarsızlığın yeniden başlayacağını düşünüyorum.
Hmm. Bu önemli bir nokta. E, Merkez Bankası tekrar faiz arttırmak zorunda kalabilir söyleminden önce ben e, daha önce Twitter'da faiz bir kere artarsa bu faiz lobisi daha fazla faiz art- istemeye devam eder demiştim.
Aynen öyle.
E, çünkü gerçekleri kabul etmeye başladığınız zaman bu önemli bir gelişmedir. Ama gerçeklerin gereklerini yapmak da bir başka önemli gelişme olarak karşınızda sorun olarak durur. Şimdi e, ortaya çıkan tabloda e, şu gözüküyor. E, ben bir şeyi anlamakta zorlanıyorum. Dün e, pek çok insan da konuştu bunu. E, yani enflasyonla ilgili ekonomistlerin beklentileriyle gerçekleşen arasında çok büyük bir sapma var.
Evet.
Açıklaması noktasında şunu anlayabiliyorum. Yani ekonomistler de sonuçta e, açıklanacak enflasyonla gerçek enflasyon arasında açıklanacakla ilgili tahminde yapıyor <laughs> olabilirler. Hani <laughs> böyle bir adaptif şey içerisine girmiş ya olabilirler.
<laughs> Evet. Abi, evet.
Şunu anlamaya çalışıyorum. E, adaptif ya da açıklanabileceği bile tahmin edebiliyor olmak yani ekstrem bir durum değil mi bu bir? İkincisi yani Türkiye'de iki tane para birimi vardır esasında, gölge para birimi dolardır demek e, le zaten e, enflasyonda iki tane enflasyon vardır. Bir gerçek, bir gölge enflasyon ya da bir açıklanan bir ge- gölge enflasyon gibi. Bu bizi bir yerden sonra zaten gölge kura doğru götürür gibi gözükmekte.
E, gerçekten çok tehlikeli gelişmeler e, yaşanıyor. Yeni ekonomi ekibi e, yavaş fakat kararlı adımlarla e, bozulan ayarları toparlamaya çalışıyor ama bu arada da başka ayarlar bozuluyor. Şimdi çok güzel bir noktaya değindi. Yani ben bizim gibi insanların görevi doğruyu tekrarlamak değil, e, ortaya çık, yani resmi rakam neyse ona en yakın tahmin yapmak. Dolayısıyla herkes muhtemelen kafasındaki ve kalbindeki enflasyon başkaydı. Ee, bir de ben bir komplo teorisi uydurayım.
TÜİK Berat Albayrak'ın gitmesine kızdı. <laughs> Gerçek enflasyon rakamlarını açıkladı.
<laughs> Bu gerçek mi bu arada?
Ama no, yok abi, tamamen kafam, kafamdan, kafamdan uyduruyorum.
Yani o, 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 orayı anlamaya çalışıyorum. Bu da gerçek değil diyorsun yani. Yok yok, enflasyon açıklanan rakam.
Evet.
Bu gerçek enflasyon mu yoksa biraz önce söylediğiniz gibi yani yüzde işte dört hesapladı, beş hesapladı gibi bir rakamdan da bahsediliyor ya.
Evet. Evet. Evet, bence o yani ENAG'ın, bu enflasyon araştırma grubunun üç kırk üçü çok daha gerçekçi bir rakam.
Hmm, peki.
Ee, çünkü TÜİK hala hafif bir şekilde ya hile yapmıyor da işte bastırıyor diyelim enflasyonu.
Hmm.
Ama aslında dediğim gibi konu bu değil. Konu insanların kalbini kazanmak.
Hmm.
Yani nasıl e, Sayın Fahrettin Koca bir gün çıktı ve, ve hasta yerine vaka sayısını açıklamaya başladı. Bence itibar kazandı.
Hmm.
Eğer bir hatası varsa kendini affettirdi. TÜİK'in de çıkıp ya kardeşim bakın bize yükleniyorsunuz ama işte veri tabanı burada, bakın veriler burada, bunları yapmışız. Veyahut da ya hata yapmışız kusura bakmayın gerçek budur demesi lazım. Bence bu yani Merkez Bankası'na da çok yardımcı olur. Çünkü onlar halkın kafasındaki enflasyonu bilseler onu engelleyecek veyahut da o enflasyona göre insanları Türk lirasına döndürecek bir faiz belirleyecekler.
Hmm.
Yani bu gerçekleri saklamak her anlamda bütün ekonomik dengeleri birbirine karıştırıyor. Ama konudan şey yapmayalım, sapmayalım. Yani enflasyon on dört olsun.
Hı hı. Hı hı.
Siz on beş politika faiziyle on dört enflasyonu bastıramazsınız. Çünkü bu yani bir zaten yetmez. En az dört beş puan üstüne reel faiz vermeniz lazım. İkincisi önümüzdeki aylarda sırf e, baz etkisinden dolayı daha da yukarı çıkacak enflasyon.
Yükselecek.
Yani on beş on altıya çıkması bekleniyor.
Evet.
E, Merkez Bankası'nın ön alıcı davranması lazım. Yani enflasyon çıktıktan sonra faiz arttırmanın bir faydası yok. Enflasyon artmadan faiz arttırması lazım. Yalnız şunu da söylüyorum. Burada bizim gibi eli taşı altında olmayan insanlar açısından bunları söylemek çok kolay. Bir üç yüz baz puan daha faiz bindirirseniz, baktım bugün banka kredi faizleri on sekiz ile yirmi bir arasında oynuyor. Bu o zaman yirmi bir ile yirmi dört arasında oynayacak demek. Zaten KOBİ'lerin, iş dünyasının, hizmet sektörünün durumu belli. Çok büyük çapta iflaslar gerekecek. Bunun çözümünü söyleyeyim mi yoksa yayını burada kesip eve mi gidelim?
Yok söyleyin. Zaten hani yumuşak yumuşak, evet yani resesyon, evet evet buyurun.
üç, üç, yok resesyon gerekmeyebilir. Üç tane harf söyleyeceğim size. Siz seçin birini. I, M, F.
<laughs> I am deaf. <laughs>
Bu çok daha güzel. Duymadım. Duymadım.
<laughs> Görmedim.
Evet, maalesef yani bunlarla başa çıkabilecek olan tek şey I M F'nin bir an önce çağrılması.
Evet.
Ee, bu çünkü güven verir, para getirir. elli altmış milyar dolar rezervlere anında olmasa bile şey halinde takviyeler yapılabilir.
Hı hı.
Bir de bir sorun daha var. Uzun zamandır konuşmuyoruz. Ee, çünkü o kadar çok sorun var ki konuşacak. Yani bankalarda bu kredilere batık demeyelim. Ayıp olur çünkü veyahut da beni mahkemeye verirler ama ağır hasarlı ya da entübe diyelim.
Hı hı. Hı hı.
Entübe krediler öyle yüzde dört falan değil. Belki yüzde onun çok üstünde. Şimdi üç nokta altı trilyon kredi olduğuna göre yüzde on alsa üç yüz altmış milyar ağır hasarlı entübe kredi var. Ee, bunların piyasa satış değeri de on sent filandır. T L'de on kuruş filandır. Dolayısıyla birilerinin de o deliği kapatması gerekecek. Özetle söylemek gerekirse hakikaten yani I M F'den kaçış yolu kalmadı. Ya çok ağır ve siyasi denklemi bozabilecek şiddetli bir resesyon ve sağlık kriziyle karşı karşıya kalacağız.
Hı hı.
Ya da burada Ankara prensiplerinden ve daha önceki duruşundan fedakarlık ve fedakarlık ederek I M F'yi çağıracak ve Batı ile bir el sıkışacak ki daha fazla güven şoku yemeyelim.
Evet. Şimdi bu I M F ile olur olmaz ayrı bir soru. Ee, çok kolay gözükmüyor. Merkez Bankası faiz arttırmak noktasında e, bu ay hareket eder mi? Çok kolay gözükmüyor. Dolayısıyla esasında hani e, el almazı oynamak lazım ama o, o da o da işi e, çözmüyor. Şimdi e, o zaman bir adım ileriye gittiğimizde şöyle bir durumla karşı karşıya kalabilir miyiz? Hani en e, olası senaryoyu konuşuyorum. Avrupa Birliği ve Amerika ile ilişkiler noktasında e, ilerleme kaydedilmesi için atılacak adımlar görürsek ancak bu konuda e, biraz daha çözüm değil ama ötelemeyle ilgili, yani sorunun ötelenmesiyle ilgili ya da çözülebilecek bir platforma taşınmasıyla ilgili bir e, fırsat ortaya çıkabilir mi?
Tabii ki e, Sayın, yani benim Sabah gazetesinden aldığım bilgiye göre, yani şahsi aldığım bilgiye göre değil, Sayın Şebnem Bursalı yazdı.
Hı. Hı.
<laughs> Sabah benimle şahsi temas kurmuyor. E, Sayın Cumhurbaşkanımız ayın onunda e, bu e, reformları açıklayacak. Tabii bunları görmek lazım.
Hı hı.
E, tatmin eder mi muhatapları, e, yatırımcıları, bizim yerli birikimcileri falan. E, ikincisi maalesef yani şimdi burada si- siyasi bir görüş ortaya koymamaya çalışıyorum ama şunu hatırlatmak isterim.
Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na göre Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları en yüce yasanın dahi üstündedir. Biz bunu kabul ettik ve buna Sayın Bahçeli'nin M H P'lisi de, M H P'si de oy verdi zamanında.
Hı hı.
Şimdi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Osman Kavala hakkında politik tutukludur görüşüne varmış ve serbest bırakılmasını istemiş. Bence serbest bırakılmalı. Ee, bu her türlü reform vaadinden çok daha önemli bir mesaj verir. Sayın Erdoğan'ın yepyeni bir yol seçmeye hazır olduğuna dair. Ve bence psikolojik olarak hem yatırımcılar üzerinde etkisi olur fakat daha önemlisi e, yaptırım tehdidini azaltır ve Batı'yla menfa- menfaatlerimizin aleyhine değil ama makul şartlarda pazarlık koşullarını oluşturur diye düşünüyorum.
Evet. Takip edeceğiz diyelim. Bu konuda beklenti sahibiyiz, öyleyiz, böyleyiz, düşüncemiz şu falan bir kenara koyalım. Bunun olması ya da olmaması durumuna ilişkin alternatif senaryoları konuşuyoruz şu anda.
Evet.
Aynen, aynen dünyada acaba petrol fiyatları ile ilgili son OPEC uzlaşısının ardından petrol fiyatları yükselir mi düşer mi konuştuğumuz, Morgan Stanley'nin S and P'de bir düzeltme olur mu olmaz mı gibi e, başlıklarını konuştuğumuz gibi. Ne dersiniz? S and P'de bir düzeltme olur mu? Petrol fiyatları düşmeye devam eder mi?
Ee, S and P'de eğer düzeltme olacaksa şimdi zamanıdır. Çünkü artık aşı haberleri tamamen satan, satın alındı.
Hı hı.
Şimdi aşının acısı çıkacak.
Hı.
<laughs> Ve çıkmaya da başladı nitekim. İşte Fauci İngiltere erken onayladı, biz böyle yapmazdık falan dedi ama yani aşının alınacak bir tarafı kalmadı.
Evet. Hı.
Ee, ikincisi Amerika Birleşik Devletleri, yani son bir beklenti olarak A B D'de işte e, demokratlarla cumhuriyetçilerin bir trilyon dolar civarında bir e, yardım paketinde anlaşması vardı. O da olmuyor. Bence Brexit de olmuyor. Yani uzlaşmalı Brexit olmuyor.
Olmuyor.
E, dolayısıyla çok ciddi bir çöküş değil. Yani bu e, hep bu yayının başında bahsettiğimiz ikinci dalga değil ama Morgan Stanley'nin dediği gibi bir kar realizasyonu, bunun alım fırsatı olarak değerlendirilmesini gayet makul görüyorum. Petrole gelince orada OPEC uzlaştı. Çünkü bazı ülkelerin mali durumu çok kötüydü ve onlar bir an önce muslukları açmak istiyorlardı. E, talebi de görüyorlar. Çünkü şu anda özellikle Asya'dan çok ciddi talep geliyor. Ama mesele şu, e, bunun üzerine petrolde yani türev, türev fiyatlarda bir de aşı salgını bir an önce durduracak ve bütün bu kısıtlamalar, kısıtlamalar kalkacak.
Hı.
İşte insanlar eskisi gibi arabalarına binip gezecekler beklentisi var. Ben ona katılmadığım için petrolde hala bir düzeltme bekliyorum.
Hı hı.
Ee, ve o zaman da e, bu çok ufak bir artış yaptılar kotalarda. Onun bile fazla geleceğini, özellikle kışın ılık geçeceği bekleniyor. Ee, kış aylarında petrolde yeniden bir gerileme bekliyorum. Açıkçası artık Brent elliye yaklaşmış, bu fiyattan almak niyetinde değilim. Yani bundan sonra muhtemelen yani aşı konusunda veya salgın konusunda söylediklerim yanlış çıksa dahi iyice paraya sıkışan ülkelerin, e, kotalarda hile yaptığını göreceğiz ve dünyada petrol tüketi, üretimi zımni olarak artacak.
Hı. Evet. Artacak. Ee, söylediğiniz cümlelerden böyle çok önemli anahtar kelimeler var. Mesela ılık geçecek bir kış, kuraklık ve su problemi ve son enflasyon rakamında gördüğümüz gibi tarım fiyatlarında, gıda fiyatlarında ciddi artış demek. J P Morgan'ın bugünkü raporunda da yine iki bin yirmi enflasyonuna ilişkin çok ciddi uyarılar var. Bunlara bakalım. Aşı dediniz. Aşıdan en fazla dayağı yiyen altın oldu herhalde. E, aşı fiyatlarına bakıyorum. Yanlışım varsa düzeltin.
<laughs>
E, o, o, Oxford iki dolar, Pfizer, Moderna yirmi otuz dolar, Çin aşısı yetmiş beş dolar gibi görüyorum. Yanlışım varsa yani e, o, o benim ayıbım olsun. Biz hangi aşıyı alacağız? Tabii onu da e, düşünmemiz lazım. Niye alacağız?
Hiç o topa girmeyeceğim. Hiç o topa girmeyeceğim.
Girmeyelim. <laughs> Hiç o topa girmeyelim.
Çünkü yanlış bir kelime, yani bir kişiyi bile aşılanmaktan caydırsam ya da yanlış bir aşıya yönlendirsem ömür boyu vicdan azabı çekerim.
<laughs>
O yüzden girmiyorum ama altın konusundaki her türlü soruya cevap verebilirim.
Onu diyeceğim. Yani yetmiş beş dolarlık Çin aşısı altını düşürdü bir gözüküyor. Altın sonra e, bir ciddi toparlamaya girdi. bin yedi yüz yetmiş sekiz gibi yerlerden. Çünkü bin sekiz yüz elli, bin sekiz yüz altmış beş, işte bin sekiz yüz, iki yüz günlük ortalamaların falan altına geldi ama döndü geriye. Şimdi tekrar bin sekiz yüz elli dolarlara geldi. Eğer bu aşı yeterince etkili olmayacak ve tekrar ekonomiler toparlanmayacak ve e, hem Biden hem de yeni ekibi daha fazla para basmak konusunda çok istekli olduğuna göre altını aşının yapmış olduğu etki kısa vadede e, yaşandı, altında yön yukarıdır diyebilir miyiz?
Evet. Yani bir hafta sonra altın prim yapar diyemem ama ben olsam, yani param olsa şahsen altın toplamaya başlarım. Çünkü bakın, aşı konusunda da yanlış anlaşılmak istemiyorum.
Hı hı.
Yani bu aşılardan bir veya birkaç tanesi fevkalade etkili olacak. Bunda hiç şüphe yok. Ve insanlık bu sağlık krizini atlatacak. Biz yaza girdiğimizde hepimiz mutlu olacağız.
İnşallah, inşallah.
İnşallah. İnşallah, çünkü artık benim dayanacak gücüm kalmadı yani. Duvarlara saldıracağım. O yüzden uzun vadeli düşünenler için şimdiden altın alınır. Dünya ekonomisi hakikaten düzelirse birden şu ana kadar verilen teşviklerin fazla geldiğini, yani bu sefer ekonominin çok gaz aldığını ve enflasyonun yükseldiğini göreceğiz. Fed de faiz arttırmayacak. Dolayısıyla altında en az, yani şu anda gidip Zimbabwe ya da Peru'nun yüz yıllık tahvilini alacağım ki bu, bu ciddi bir şey. Şaka değil. Peru yüz yıllık tahvil ihraç etti.
on yedi trilyon eksi getirili tahvil var dünyada. Ya bunlarla uğraşacağım ama gider altın alır beklerim.
Ama onlarda koko ağacı var biliyorsunuz.
Yani o
<laughs>
<laughs> Şimdi o da evet.
O, o, o kafayla yatırım yapılıyor muhtemelen oraya.
I am deaf. I am deaf.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Atilla Yeşilada'ya da çok teşekkür ediyorum değerlendirmeler için. Esasında son e, cümle çok bence belirleyici oldu, son cümleler. Yani bir taraftan reel faiz olmalı diyoruz. Bir taraftan da tüm dünyada olduğu gibi e, Türkiye'de de esasında para birimine güven konusunda ciddi problem var. Çünkü sorunlar aşılmak için para basılıp duruyor. Ama maalesef bizim paramızı yeşil ve dolar değil. O yüzden biraz daha güven az gibi gözükmekte. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için. Güzel bir hafta sonu diliyorum. Evde kalmak zorundasınız zaten. Duvarlar yerinde dursun ama siz sağlıklı kalın lütfen.
Evet, herkese teşekkür ediyorum. Bütün izleyicilerimize de sağlık ve keyif diliyorum.